Bekle şimdi, bekle. Bıçak.
Merhabalar, Aycan'la Sağlıklı Lezzetlere tekrar hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde sağlıklı bir brokoli salatası yapacağım. Haydi birlikte başlayalım. Malzemelerimiz brokoli, bir orta boy brokoli, altı yedi adet kornişon turşu, Meksika fasulyesi, mısır, dereotu, nane, maydanoz, havuç. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Daha önce yıkadığımız brokolileri küçük küçük parçalara ayırıp onları haşlamaya bırakacağız. Hatta elimizle bile ayırabiliriz.
Evet, kolay gelsin Aycan'cığım.
Teşekkür ederim Sinancığım. Merhabalar.
Bugün brokoli salatası yapıyoruz.
Tekrar. Aynen, bugün brokoli salata yap- salatası yapıyoruz.
Bugün özel bir durum var tabii.
Ee, evet, bugün Atelyeristin mutfağında yapmak istedik.
Atelyeristin mutfağındayız bugün.
Asıl size bahsettiğim gibi asıl mesleğim benim moda tasarımcı. Ben moda tasarımcısıyım. Ee, ama yemek yap- yapmayı çok seviyorum. Ve yemek yapmaktan da büyük bir keyif alıyorum.
Bence seni izleyenler de farklı bir vizyon getirdiler.
Ee, bugünkü salatamızı Atelyeristin mutfağında yapmak daha keyifli olacak diye.
Mutfağımız da güzelmiş.
Evet, mutfağımız keyifli. Bir atölyemiz var bizim. Süzgeçle haşlamayı bırakıyorum.
Şimdi haşlanıyor mu?
Şimdilik haşlamayı bıraktık.
İki tenceremiz mi var? Nedir bu?
Ee, üstteki süzgeç. Tencerenin üzerine oturtabileceğim bir süzgecim var.
Hı hı.
Böyle daha pratik ve daha güzel. Havucumuzu soyuyoruz.
Rendeleyeceğiz mi?
Rendeleyeceğiz. Bir havuç yeterli.
Bir havuç.
Bir havuç. Sonra turşularımızı elimizle de doğrayabiliriz. Tahta üzerinde de nasıl pratik olacaksa. Ben elimde doğramayı tercih ediyorum. Artık pratikleştik. otuz beş senedir yemek yapıyorum.
otuz beş sene.
Aynen, otuz beş senedir.
Maşallah.
İlk başlarda yemek yaparken hiç yemek yapmayı bilmezdim.
Deneyerek mi yani?
Deneyerek, annemi daha önce nasıl yapıldığını görerek, evlendikten sonra da iş başa düşünce biraz kitapları kontrol ederek, eskiden internet, internet yoktu. İşte dediğim gibi yemek yapmayı çok severim. Misafir ağırlamayı çok severim.
Bininci takipçimizi yemeğe davet edelim. Ne diyorsun?
Bence güzel bir fikir.
Bahçemizde.
Bahçemizde güzel bir
Bininci takipçi.
bininci takipçiyi bahçemizde, evimizin küçük bir mutfağında ağırlamayı isteriz.
Ağırlayalım.
Şimdi yeşil biber koyuyoruz bir tane. Onu da doğruyorum. Küçük küçük. Kırmızı közlenmiş. Daha önce közlediğim kırmızı biberleri.
Sulanmış olan tahtayı siliyorum.
Tahtaları çok tavsiye etmiyorlar ya.
Evet, ben çok steril ettiğim için sirkeli suda çok steril ederim. Benim için çok önemlidir hijyen mutfakta.
Evet, bildiğim için aslında.
Evet.
Özellikle söyledim.
Hocam ben tahta kullanım çok kolaydır ama sirkeli suda her gün mutlaka bekletip yıkamasını yapıyorum.
Bekletiyorum.
Yoksa daha önce yaptığımızın yemeğin kokusu bir sonrakine geçebiliyor.
Bir de bir süre sonra ya başka bir iş için kullanmak lazım bu tahtayı. Ya da atmak lazım bence.
Ya da atmak lazım. Yani senede bir değiştiriyorum ben tahtaları.
Yani ömür boyu kullanılmaz yani.
Hayır, kullanılmaz. Ben senede bir tahtalarımı değiştiriyorum. Maydanozlarını koyuyorum. Maydanozun saplarını başka bir yemekte de kullanabiliyorum. Aynı zamanda detoks sularımda da kullanabiliyorum. Artan malzemelerin hiçbirini ben çöpe atmam.
Aa bak çok güzel söyledin.
Geri dönüşüm.
Detoks suyunu aslında detoks suyu da yapabiliriz bu arada.
Evet. Detoks suyu da yapabiliriz aynen.
Öyle bir bölüm yapalım.
Yapalım. Bir gün onu da yaparım.
Senin detoks suların da meşhurdur yani.
Ben çok kullanırım. Aynen öyle. Ödemimi atıyor. Kendi başıma. Mutlaka her gün bir buçuk litre detoks suyu kullanıyorum. Maydanozları ince ince kıyıyorum. Maydanoz hem C vitamini olarak çok faydalı. Hem de vücuttaki ödemi atıyor. Hem de çok lezzetli bir besin. Nanelerimizi de aynı şekilde ayıklıyorum. Yapraklarını. Nanelerin saplarını da atmıyorum. Onları da yine detoks sularında kullanıyorum. Çünkü hem detoks suyuna güzel bir lezzet veriyor. Güzel bir aroması oluyor suyun. Nane aromalı bir su olmuş oluyor.
Brokolimiz haşlanmaya devam ediyor.
Evet, haşla, birazdan haşlanır.
Kaç dakika?
Yani on beş dakikada haşlanıyor.
Şu malzemelerimizi bir daha tekrarlayalım mı izleyenler için?
Malzemelerimiz bir orta boy brokoli,
Evet.
birkaç dal nane, yarım demet maydanoz, bir su bardağı e, Meksika fasulyesi, yarım su bardağı mısır, haşlanmış mısır, Çok azıcık bir dereotu, birkaç dal ve bir limon suyu. Turşu, üç beş adet de turşu. Kornişon turşu. iki adet kırmızı, közlenmiş kırmızı biber. Bir yeşil biber. Brokolimize bakalım.
Biberlerimizi göremedim ben.
Biberlerimiz burada. Doğradık daha önce. Doğranmış biberimiz. Kırmızı biberimiz. Yeşil biberimiz. Bir havuç ve kornişon turşu.
Hı hı.
Şimdi maydanozları da ilave ediyorum. Naneyi de. Şimdi limonumuzu sıkıyoruz. Cam rendeyi tercih ediyorum. Daha sağlıklı.
Cam rende değil mi?
Cam rende.
Evet, kesinlikle.
Limonlarımızı aynı şekilde atmıyorum kabuklarını. Onları da detoks suyunda kullanıyorum. Artan malzemeyle küçük bir detoks suyu hazırlayabiliriz.
Kesin yapalım onu.
Kesin yapalım. Aynen. Bu kadar. Brokolilere bakalım. Bence haşlanmıştır.
Hı hı.
Kapatıyoruz.
Süper. Süzgeç tencere.
Süzgeç tencere gibi. Soğumaya bırakıyoruz biraz. Artan malzemelerle bir hemen bir detoks suyu günlük.
Hı hı.
Maydanozlar, saplarımızı bir sürahinin içine.
Çok güzel. Ziyan yok yani.
Ziyan yok, evet. Hepsinde geri dönüşüm. Nanenin saplarını.
Yarım limon daha dilimleyip koyarak üzerine de su tamamlıyorum. Bu kadar.
Su ekliyoruz.
Su ekliyoruz.
Ne kadar beklemesi lazım? Bir yarım saat en az.
Yani bir saat sonra kullanılır bir pozisyona girer. Bir saat sonra hazırdır içilmeye.
Çünkü suya karışması lazım yani.
Evet. Tadının geçmesi gerekiyor. Ağzını streçleyip dolapta, buzdolabında bir haftaya kadar da kalabiliyor. Şimdi brokoli salatamıza devam ediyoruz. Bunları yağ ilave ediyoruz. Pardon, yağdan önce Meksika fasulyesini ilave ediyorum. Mısırımı ilave ediyorum. Bu salatayı sağlıklı beslenmek isteyen ve veganlar çok rahat kullanabilirler. Limon suyunu koyuyorum. Azıcık tuz. Azıcık kırmızı toz biber. Pul biber de kullanmak isteyen ilave edebilir. Acı se- sevenler. Birazcık da karabiber. Yağ ilave ediyorum. Bir çay bardağı kadar koyuyorum. Şimdi daha önce hazırladım. Önce bunları biraz karıştırayım. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. Brokolileri en son koyuyorum. Ezilmesinler diye. Şimdi brokolileri ilave ediyorum. Bunları da karıştırıyorum.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Servis tabağına alalım.
Salatamız hazır.
Salatamız hazır.
Şimdi tabağımıza yerleştiriyoruz.
Tabağımıza koyuyoruz.
Evet Aycan'cığım, ellerine sağlık.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.